Bu alanda araçların özel ekip tarafından yapılan 6 ay süresince. Arkadaşlar bir 5 dakika burada alsak.
Arkadaşlar biraz sonra küçük binanın üstünde logoyu göstermiyorum. Tamam asayiş şube. Kapı indirsin kapı.
Sen o dini yapacaksın.
Sen hangisini verdin?
Hı? Yok fotoğraf.
Nerede o?
Ortada değil.
Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'nce ülkemiz genelinde change otoların tespiti ve şüphelilerin yakalanmasına yönelik özel ekip kurarak başlatmış olduğumuz araştırmalar neticesinde bu çalışma çerçevesinde araçların kimlik bilgileri olarak nitelendirilen motor ve şasi numaralarının tamiri mümkün olmayan derecede ağır hasarlı kayıtlı araçlar üzerinden çalıntı, hacizli yakalamalı ve yurt dışı girişli araçlara aktarılarak bu araçların vatandaşlarımıza satılıp dolandırıldıklarını tespit ettik arkadaşlar. Özel ekibimiz 6 ay süresince teknik ve fiziki takip çalışmaları sonucunda bugün başlatmış oldukları operasyonla birlikte Şanlıurfa merkezli 16 ilde operasyonumuzu gerçekleştirdik. Bu operasyon neticesinde 19 şüpheli şahsı adreslerinde yakalayarak gözaltına aldık. Operasyon kapsamında bu illerde 51 tane aracı ele geçirdik.
Ve bu kapsamda bu şebekenin vatandaşlarımızı 20 milyon TL değerinde dolandırdıklarını tespit ettik arkadaşlar. Özellikle ilanlarda geçen araçların, özellikle ağır hasarlı araçların tramer kaza sorgularını yapmaları, fiyatları çok düşük, piyasa değerinin altında olan araçlara itina göstermeleri, dikkat etmeleri, duyarlı olmaları. Yine konusunda uzman, bilirkişi ve eksperlere araçlarını göstermeleri, motor ve şase numaraları üzerinde hassasiyet göstermelerini tavsiye ediyoruz arkadaşlar.